Evet arkadaşlar, şimdi annemle yılbaşı ağacı yapacağız. Şöyle siz evinizde yapabilirsiniz böyle şeyler alarak. Şimdi pomponlarımız vardı biz önce de elimizde yani. Biz dedik bunları böyle değerlendirelim. Şimdi aklımıza geldi yılbaşı ağacı yapalım dedik biz de.
Bastır kızım biraz.
Sonra yapmaya kararımızı verdik. Şimdi yılbaşı ağacımızı yapıyoruz. Siz elinizde varsa böyle benim gibi şeyler yapabilirsiniz tabii. Değerlendirebilirsiniz böyle şeyleri. Arkadaşlar ben bu resimleri diyorum ki odama yapıştırayım. Çünkü elimizde var. Öyle şeyler vardı yani bizim de alıp alıp böyle önceden var tabii pompon. O yüzden pek çok konuşmayalım arkadaşlar. Şimdi bye bye.